Kurbanımızı mı getirdin?
Evet oğlum, hadi bağlayalım.
İslam'ın en önemli ibadetlerinden biri olan kurban, Müslümanlar için hem manevi bir yakınlaşma hem de paylaşmanın, kardeşliğin ve dayanışmanın sembolü olmaya devam ediyor.
Buyurun, şöyle geçelim. Hoş geldiniz.
Sözlükte yaklaşmak ve Allah'a yakınlık sağlamaya vesile olan anlamına gelen kurban, Kurban Bayramı vesilesiyle bir kez daha tüm İslam alemini bir araya getiriyor. Kurban ibadetinin dini mahiyetine dair açıklamalarda bulunan Kahramanmaraş İl Müftüsü Abdurrahman Kotan, bu özel ibadetin sadece bir hayvan kesimi olmadığını, aynı zamanda teslimiyetin, samimiyetin ve kulluğun bir göstergesi olduğunu vurguladı.
Gelecek Kurban Bayramımız şimdiden mübarek olsun. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde huzurla ve mutlulukla bir Kurban Bayramı geçirebilmeye Rabbim inşallah tüm milletimize nasip eylesin. Aynı zamanda da ümmetin vahdetine, birliğine, beraberliğine, sıkıntılarının giderilmesine Rabbim Celle Celaluhu vesile eylesin. Yine bu vesileyle hacda olan kardeşlerimizin de Rabbim haclarını mebrur, sailerini meşkur, günahlarını mağfur eylesin. Önümüzde bir Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı mali ibadetlerden olan bir ibadet. Dolayısıyla insanın fedakarlıkta, feragatta bulunması gereken bir ibadet. Kurban kime vaciptir? Kurban hali vakti yerinde olan, Müslüman, akıllı, buluğ çağını geçmiş, hür her bir Müslüman ferde Kurban Bayramı günlerinde kurbanını kesmesi vaciptir.
Hazreti Peygamber'in birçok hadisinde hali vakti yerinde olan Müslümanların kurban kesmelerinin emredildiğini ya da tavsiye edildiğini hatırlatan Müftü Kotan şu ifadelere yer verdi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi var teşvik bağlamında. Hali vakti yerinde olup da kurban günü kurbanını kesmeyen bizim namazgahımıza yaklaşmasın. Bu da kurbanın önemine ithafen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurmuş olduğu bir hadisi şerifidir. İkincisi, kurban edilecek hayvanları alırken özellikle kardeşlerimize tavsiyemiz, kurbanlarınıza lütfen bakınız. Öncelikle yaşlarına dikkat ediniz. Küçükbaş hayvanlarda bir yaş esastır. Büyükbaş hayvanlarda 2 yaş esastır. Develerde 5 yaş esastır. Ama bizim bölgemizde genelde küçükbaş ve büyükbaş dediğimiz sığırmanda cins hayvanlar kurban olarak kesilebilmektedir. Mali ibadetlerde vekalet caizdir. Dolayısıyla Kurban Bayramı günlerinde tavsiyemiz, teşviğimiz vatandaşlarımızın hepsinin kendi kurbanını kendinin kesmesi, memleketinde kesmesi, memleketinde evlatlarını, mahiyeti altında bulunanları Koruyup gözetlemesi gerektiği gibi memleketindeki fakirleri de koruyup gözetleyerek onları da bu kurbandan hissedar ederek, seyap ederek bu ibadeti yerine getirmesidir. Ama bazı kardeşlerimiz bunu yapmakla birlikte hocam vekaleten daha uzakta bulunan, yurt içinde veya yurt dışında bulunan kardeşlerimizi de koruyup kollama, gözetleme adına vekaleten kurbanımı ben kesmek istiyorum derlerse bunun da güvenilir kurumlarca yerine getirilmek kaydıyla caizdir vekalette kurban.
Bayramların, özellikle de Kurban Bayramı'nın yardımlaşma, paylaşma, akraba ziyaretleri ve kırgınlıkların giderilmesi için büyük bir fırsat olduğuna dikkat çeken Müftü Abdurrahman Kotan sözlerini şöyle tamamladı.
Malum biz bir ibadet yapıyoruz. İbadet yaparken kardeşlerimiz kurban ibadetini yerine getirirken alacağı kurbanın parasını nereden kazanmış, paranın nereden geliyor olduğunu bilmesi lazım. Dolayısıyla faizle kurban kesmek, haramla helal meşru bir ibadeti yerine getirmek uygun değildir. Vatandaşlarımız buna özellikle dikkat etmeliler. Kurban zengine mahsus bir ibadettir. Hali vakti yerinde olması lazım. Vatandaşlarımız hali vakitleri yerinde değilse ya borçlanma cihetiyle de kurban kesme yoluna gitmemelidir. Gayrimeşru yollarla elde edilen gelirlerle, yani bu gasp olur, hırsızlık olur, faizle elde edilen gelirler olur gibi değişik şeylerle elde edilen, gayrimeşru yollarla elde edilen gelirlerle kurban ibadetini yerine getirmemek lazım. Daha değişik sorular gelirse biz müftülük olarak şu anda bayrama kadar gelen sorulara fetva vermeye, gelen sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığımızın da internet sitesi var. O internet sitesinde de sorularına kurbanla ilgili veya daha değişik konularla ilgili sorularına da cevap bulabilirler vatandaşlarımız. Teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.